iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşıyor. iki bin yirmi üç seçimlerinde nasıl oy kullanacaksınız? Bundan bahsedeceğiz. Oy kullanmaya giderken yanınızda kimlik belgeniz olması gerekiyor. Geçerli bir kimlik belgeniz olması gerekiyor. T C kimlik kartı olur, nüfus cüzdanı olur, e, pasaport olur. Geçerli bir kimlikle oyunuzu kullanabilirsiniz. Oyunuzu nerede kullanacağınızı öğrenmek için muhtarlıklardan bilgi alabilirsiniz veya E-Devlet üzerinden de öğrenebilirsiniz. E-Devlet sistemine girdikten sonra seçmen kaydı sorgulama yazarak buradan öğrenebilirsiniz. Seçmen kaydı yazdığınızda seçmen kaydı, yurt içi seçmen kaydı sorgulama, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı çıkıyor. Buradan nerede oy kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. Aynı adreste oturan diğer seçmenlerin de yine nerede oy kullanacağını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Nerede oy kullanacağımızı öğrendikten sonra kimliğimizle birlikte oyumuzu gidip kullanabiliriz. Oy kullanmak için sıramız geldiğinde sandık görevlileri bize bir tane zarf, iki tane oy pusulası, bir tanesi Cumhurbaşkanlığı oy pusulası, bir tanesi de milletvekilliği oy pusulası olacak. Bir de evet mührü verecekler. Bunların hepsini sandık görevlilerinden teslim aldıktan sonra oy kullanacağımız kabine giriyoruz. Şimdi oyunuzu nasıl kullanacaksınız? Bir tane Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceğiniz oy pusulası olacak. Aynen burada gördüğünüz gibi olacak. Burada hangi adayın Cumhurbaşkanı olmasını istiyorsanız onun altındaki şu alana e, mührünüzü basacaksınız. Evet mührünü basacaksınız. Fotoğrafın üzerine basmayacaksınız arkadaşlar veya isminin üzerine basmayacaksınız. Şu alttaki alana basacaksınız. Evet mührünüzü bu alana basacaksınız. Bu şekilde Cumhurbaşkanı adayınızı belirlemiş olacaksınız. Cumhurbaşkanlığı için oyunuzu kullandıktan sonra daha sonra da milletvekilliği için oyunuzu kullanacaksınız. Milletvekilliği için de arkadaşlar bu şekilde partiler karşınıza gelecek. Bu şekilde olacak. Oy pusulası aynen bu şekilde olacak. Sadece şurada gördüğünüz kısım buranın önünde olacak. Yani bu şekilde iki parça halinde olmayacak, alt alta olmayacak. Şurada altta gördüğünüz kısım bu şekilde buranın önünde olacak. Bu şekilde ileri doğru devam edecek. Yani yaklaşık olarak yarım metrelik bir oy pusulası olacak. Yine burada gördüğünüz partilerin aynısı oy pusulanızda olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şu, hangi partiye oyunuzu verecekseniz o partinin altındaki alana mührünüzü basacaksınız. Mesela diyelim şu partiye oy vereceksiniz, Genç Parti'ye oy vereceksiniz. Şu alana mührünüzü basacaksınız. Burada ittifaklar var. Mesela şu üç tane parti ittifak halinde. Şuradaki dört tane parti ittifak halinde. Şurada bir iki partili ittifak var. Şurada ittifak var. Bir de şurada ittifak var. Burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Mesela diyelim şu ittifaka oy vereceksiniz. Bu ittifakın ortasında şuralara mührünüzü bastığınızda oyunuz geçersiz olacak. Hangi partiye oy verecekseniz ona basmanız gerekiyor.
Önceki seçimlerde bu şekilde yaptığınızda oyunuz geçerli oluyordu ama bu seçimde geçersiz olacak. Hangi partiye oy vermek istiyorsanız, burada ittifak halinde olsalar da bu partiler, siz hangi partiye oy vermek istiyorsanız o partinin altına mührünüzü basmanız gerekir. Şöyle üzerine basarsanız oyunuz geçersiz olacak. Yani milletvekilliği seçimi için de hangi partiye oy vermek istiyorsanız o partinin altındaki alana mührünüzü basacaksınız. Bu şekilde oyunuzu vermiş olacaksınız. Oy kullanma işleminizi bu şekilde yaptıktan sonra bu pusulaları katlayıp zarfa sığacak şekilde katlayıp zarfın içine koyuyorsunuz. Aynı şekilde iki pusulayı da tek zarfa koyuyorsunuz. İkisi için ayrı ayrı zarflar olmayacak. İkisini katlayıp tek zarfın içine koyacaksınız. Daha sonra zarfınızı oy sandığına attıktan sonra oy kullanma işleminizi tamamlamış olacaksınız. Oyların geçersiz sayılacağı durumlardan da bahsedelim. Birkaç tane madde var. Onlardan da bahsedelim. Oy pusulalarına mühür basılmamış olması, yani oy pusulasına herhangi bir mühür basılmadıysa o oy geçersiz sayılır. Pusulanın birisine basılmış, diğerine basılmamışsa basılmamış olan geçersiz sayılır, basılı olan geçerli sayılır. Oy pusulası yırtılmışsa yine oyunuz geçersiz sayılır. Oy pusulanızı katlarken vesaire dikkat etmelisiniz, yırtılmamasına dikkat etmelisiniz. İttifakların ortasına basılan mühürlü oylar, biraz önce de bahsetmiştik. İttifakların ortasına basılırsa o oy da geçersiz sayılacak. Milletvekilliği seçimlerinde hangi partiye oy vermek istiyorsanız o partinin altına mührünüzü basmanız gerekir. İttifakların ortasına basılan oy geçersiz sayılır. Mesela şu dört tane partinin ortasına şuralara bir yere mührünüzü basarsanız o oyunuz geçersiz sayılır. Veya şuraya basarsanız yine geçersiz sayılır. En altına şuraya basmanız gerekir. Hangi partiye oy verecekseniz oy vereceğiniz partinin altına mührünüzü basmanız gerekir. Aynı pusulada birden fazla partiye oy verilmesi yine o oyunda geçersiz olacağı anlamına gelir. Mesela evet mührünü şu partiye bastınız. Sonra gittiniz başka bir partiye daha evet mührü bastınız. Yani aynı pusulada iki partiye oy verirseniz oyunuz yine geçersiz sayılacak. Mühür yerine parmak izi basılması yine oyun geçersiz sayılacağı anlamına gelir. Oy pusulalarına parmak izi basılmaması gerekir. Sadece mühür basılabilir. Evet mührü basılabilir. Oy pusulasının özel olarak karalanması hali, yani oy pusulasını kalemle vesaire çizerseniz, karalarsanız yine bu oy da geçersiz sayılacak. Oyların geçersiz sayılma durumları da bu şekilde. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir konu var. Ondan da kısaca bahsedelim. Oy pusulasının içeriye doğru katlanması durumunda mühür oy verilen aday haricinde diğer adaylara da bulaşmışsa oy geçerli sayılır. Ancak mühürün bulaşma oranına sandıktaki görevliler karar verecek. Bu da dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Oy pusulasını oyumuzu kullandıktan sonra içe doğru değil de dışa doğru katlarsak mühürün mürekkebinin boyası diğer adaylara bulaşmamış olur. Yani oy pusulamızı içe doğru değil de dışa doğru katlarsak oyumuzu daha sağlıklı bir şekilde kullanmış oluruz.
Son olarak bu hatırlatmamızı da yapalım ve videomuzu bitirelim. Cep telefonuyla oy kullanma kabinine girmek yasaktır. Yanımızda cep telefonu varsa sandık görevlilerine telefonumuzu teslim edip çıkarken telefonumuzu geri alabiliriz. iki bin yirmi üç seçimlerinde oy kullanma işlemlerinizi videomuzda anlattığımız gibi tamamlayabilirsiniz.